Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni mene gidiyoruz. Minecraft oynuyoruz. Dördü çekiyoruz bir de.
Arkadaşlar bugün iki tane Minecraft çekeceğiz.
Yanımda gizi- yanımda kuzenim var.
Evet, evet, hepinize merhaba. <laughs> Ben Gizem. O Yiğit.
Arkadaşlar bir eşek vardı.
Zaten seni tanıyorlar.
Onu, onu hiç sevmiyorum.
Bu tarlayı kim büyüttü ya? Ben tohum ekmiyorum bunu.
Ben
Niye ekeyim ki? Değil mi? Çok mantıksız. Şöyle.
birazcık mantıklı konuşuyorsun da mantıksızsın. Hem mantıklı hem
Ne kadar da mantıklı konuştun Yiğit. <laughs> Neyse. Oo, kılıçlar. Bunları ben ben mi yaptım?
e, e, bana bir tane kürek atabilir misin?
Ne?
Kürek atsana.
Kürek mi? Kar topu mu e, yapacağım?
Evet kürek. Evet.
E, küreğim nerede benim? He şurada.
Tane bir sürü var. Evet, taş.
Nerede benim küreğim? Orada. Tamam. Gel atayım.
At geliyorum. Hı? Kürek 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 kürek. Yappi küreğim var artık. Küreğim var artık.
Senin tarla e, büyümüş.
Kuzen e, o, o demir kılıcı ben verdim he. O demir kılıcı ben verdim diyorum.
Hı hı. Yiğit iki vuruşta e, yarım canla köpeği öldürdüm. Ne kadar büyük bir başarı.
İyi olur.
Neyse. Benim tarlam nerede?
Arkadaş.
Benim gerçek tarlam nerede benim?
Arkadaşlar şey oldu.
Aa niye? Hadi yüzelim. Bunlarla kürekle kazı, e, kazınca gerçek alınıyor mu? Ha? Yiğit. Aa köyden uzaklaştık neyse. Şurada eşek. E, bir şey vermiyor ki. Hayır vermiş. Derilerle kendime üst yapacağım zırh.
O benim de.
Ne? Eşek mi?
He.
Bir şey olmaz. Bir sürü eşek var.
Yok.
Var. Niye olmasın?
Nerede?
Bulursun sen gene. <laughs>
Oo, o deriyi bana ver.
Hayır niye? Ben öldürdüm. Sen öldürsün. Neyse. Ben de oraya geliyorum. Bekle.
Hmm, gelme.
Niye?
Hayır, bu domuz benim. Domuz benim.
Tamam. Öldürmeyeceğim ki. Tek geldim. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Bana mı atıyorsun? E, e, yeni at.
Ah.
What? Üretim masası senin mi?
O benim. Alamazsın.
Gitmeyeceğim tabii ki.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Yo, gitmeyeceğim. Niye gitmeyeyim?
Giderim.
İşte. Yemek atsana.
Hayır. Benimle gelirsen.
Olmaz öyle şey.
Bir sürü kumanyam var ama.
Bana ne?
Ben kumanya toplayacağım. Yemek yani. Ben kumanya ustasıyım. Hmm. Köpek.
Dynamite kumanyası yapıyoruz diye bir tane video çekmiştim. Yemek mi o zaman?
Hayır, ben kumanya yem yemek olarak hangi kumanya? Yemek kumanyası. Ne şanslı bir şey.
Ben de öyle hayvanlar bulsam güzel olacak. Ben gerçek tarlama gidiyorum.
Benim. Ben us ben kumanya ustasıyım.
Bence değil.
Bence öyleyim. Lama ile savaştım.
Yiğit.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Veya bir şey yok.
Ne?
Hiç. Aa, benim tarlam büyümüş. Koşamıyorum ki ona doğru. Aa, bu büyük mü acaba? Daha büyümüş mü? İnşallah büyümüştür. Büyümemiş. Evimde yemek var mıdır acaba? Yoksa yemeksiz kalacağım.
Aç kalacaksın. Domuzcuk. Domuzcuk gidiyor.
Çürümüş et, e, örümcek gözü falan var. Yok, işe yarayacakmış.
Bende bir sürü yemek var.
Acaba hırhızlık yapsam olur mu?
Ee, bana
Hırhızlık yapacak kimse yok ki. Kimse.
var. Hayvanları yapabilirsin.
Hayvan yok.
Bende var.
Hmm, İnek mi o? Hayır.
Ben eve gelmeyeceğim galiba.
O şurada yemek gördüm.
O tohum.
Ha.
Ne şanslılık. Yani şanslı.
İnek. Koşamıyorum ki sana doğru. Nereden koşayım inek? He, gel. Bir gelsene bak. Sana gül vereceğim. Gel. Gel. Kime gül vereyim sana? Güzel. Deri de kazandım. Ben niye ona gül vereyim ki? Hayvanlara hiç e, kimse gül vermez. Golemler veriyor. Neyse.
Evet.
<laughs> Göl...
Gölüm, gölümü öldürdüğünde de çıkıyor zaten.
Ne?
Gül ve demir çıkıyor.
He, doğru.
Bana bir tane hayvan lazım. Keçi bir sürü bir. Ay kimse duymadı değil mi? Öyle bir şey yapmayacağım çünkü. He, ah, tatlı. Ne yapıyorsun? Yaşasın kötü. Öyle bir şey yok. Neyse. Yiğit. Yiğit. Sesin çıkmıyor kanki.
Tamam arkadaş. Tamam. Ne yapalım?
O koyun orada var mı?
Bir sürü. Ama eve
Oo. Oo.
eve geliş yolum çok güzel olacak demiştim.
Orada ışık var. Işığa doğru gidiyorum. Şöyle şöyle gideyim. Işık var orada. Acaba neyin ışığı? Meşale ışığıymış ne? Zaten başka ne ışığı olabilir ki?
Arkadaşlar.
Ne? Tekrar canlan. Yeniden canlanıyor. Ne? Yiğit kaydetmeden çıksana kanki.
Hayır ben yapabiliyorum.
Kay e, eşyalarımı kaybettim.
Kanki. Ben ben yol bulma ustasıyım. Evin yolunu bulabiliyorum.
Aa ışık var. Işığa doğru git.
Hayır Olaf. Bak şurada.
Ne ışığı acaba? Meşale.
Love.
Aa.
Demiştim sana. Sözümü dinlemezsen.
Yiğit. Zombiye doğru git.
Ne?
Zombi.
Zombi nerede ki?
Bilmem. Ben ne bileyim. Giderken yemek de topla. Aa canım fullenmiş.
Hayır. Nereden biliyorsun?
İyilik yapmışsın. Kendime.
Zombiye teşekkür et.
Kendime iyilik yaptım.
Zombiye teşekkür et.
İyi ki ölmüşüm. Ama e, eşyalarım kayboldu işte, o sıkıntı.
Zombiye teşekkür.
Yiğit sana tavuk geldi demin. Görmedim. Yiğit sen niye? Aa işte oradaki zombi.
Aa, farklı zombi.
Oradaki zombi. Ha ona dal. Ona dal Yiğit. O benim eşyalarımı çaldı. Daha beter oldu ya. Bir barınak bul. <laughs> Aa oradaki zombi.
Allah.
Kaç tane zombi var ya? Yiğit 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 Yiğit. Eşya, eşyalarımı al. Eşyalarımı. Oradaki zombi mi? Aynen oradaki zombi. Yiğit git git git. Oradaki zombi. Oradaki. Dal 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 dal. Dal. Kılıçla dal. Hadi. Kazmayla dal. Örümceğe de dal. Her şeye dal. Yiğit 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 Yiğit. E, kolumu Yiğit'e verdim. E, Yiğit, Yiğit zombiye de dal. E, yemek de topla. Çok güzel. Yiğit Yiğit Yiğit. İlk eşyalarımı alsaydın ki kaybolmasaydı. Yiğit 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 Yiğit. Yiğit eşyalarımı al ilk. Yiğit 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 Yiğit. Eşyalarım kaybolacak Yiğit. Aferin Yiğit.
Değil bana it. It. Yani it.
Ver. Ver ver.
Arkadaşlar çok mutsuzum. Mutsuzum. Diyorum ama.
E canım gene gitmiş. Şöyle yiyeyim şöyle yemeği.
Bende yemek falan filan yok.
Kömürüm var mıydı benim? Yok. Yok galiba.
Benim vardı.
Kim benim kömürüm var mı? Veya tahtam. Çünkü ocakta bir şeyler pişireceğim. O varmış. Hehehe. Hehehe. O yemek de varmış. Niye ben yemek toplamaya gittim ki? Güzel bir tane et yiyeyim. Pişecek. Pişsin pişsin. İlk ben alacağım. İlk ben alacağım.
Niye?
Bifteği. Sende yok ki.
Bende bir sürü yemek var ama.
Bifteği yemeyeceğim. Veya bifteği mi yesem ya? Çok güzel gözüküyor. Yok. Yemem yemem. Dört tane var burada. Ama pişmiş koyun eti bu.
Ben domuz pirzolalarını yiyorum.
Oh.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Ben de biftek yiyorum. <laughs> Ama yemeyeceğim şu an.
Ben de oh oh hava diye diye Creeper'ı savaşacağım.
Evet, sandığım çok boş. Çok gereksiz şeyler var sandığımda.
Creeper beni gördü, kokumu almış.
Yiyeyim şu yemeği. Dur dakika. Yedim. <laughs> Şunu da koyayım. Koydum.
Creeper mı geliyor ya?
Şimdi dışarı çıkma zamanı. Soygun yapacak kimse yok mu? Ben de camdan kaçarım.
Var, ben ben varım.
Yapmam ki sana soygun. Niye yapayım? Ben hırhız şaka yaptım.
Kabul et hırhızım diyecektim.
Arkadaş ne?
Kabul et hırhızım diyecektim.
Evet. Dur. Acaba burada başka köylüler var mıdır? Soygun yapayım. Oo, orada creeper gördüm. Arkadaşlar şurada zombi gördüm. Şurada hayvan gördüm. Şaka yaptım. Aa, cidden var mı acaba? Şöyle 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 git. What? Arkadaşlar niye sessiz konuşuyorum bilmiyorum. Yiğit. Evet arkadaşlar biraz durduruyoruz. Siz durmayacak ama biz durduruyoruz.
Arkadaşlar şu an benim çok ama çok işim.
Evime geldim. Fark ettiniz mi? Fark etmediniz.
Arkadaşlar ben crafting table'dayım.
Toprağım. Arkadaşlar bakın demin şöyle bir şey oldu. Yiğit e, ben şuradan geçerken dedi ki alamayacaksın toprağı. Ben böyle koydum toprağı. Geçtim. Ay, e, toprağı kırdım, bana geri geldi.
Üç.
Şimdi gelmedi. Anneyle çıkacağım. Aa, o pis kapıdan çık- e, gitmek istemiyorum. Kapıma kimler bastı sen bilmiyorsun ki. Yani kedi bile basmış ol. Aa, toprağım orada kaldı. Arkadaşlar ben şunu halledeyim, videoyu açacağım. E, siz de e, siz de don e, açmayacağım zaten. Siz görmeyeceksiniz yani. Evet arkadaşlar. <laughs> Yaptım, iki toprağımı da aldım. O pis kapıdan geçmedim. Yiğit nasıl yaptığımı biliyor. Anlatsın size. Arkadaşlar he, ben anlatayım ya. Şunu kırdım.
Arkadaşlar ben ben kupa kazandım.
Toprağı aldım.
PlayStation bana e, dedi ki kupa kazandım, kitap kitapçılık diye, kütüphanecilik diye bir kupa kazandım.
Arkadaşlar.
Gizem hala kupa kazanmadı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öbür bölüm FIFA çekeceğiz.
Çekebiliriz önerirsek tabii. Öğrenin.
Evet, FIFA çekelim mi? Bence çekelim. O orada takım tutabiliyor muyduk? Ben unuttum. Çünkü benim tablet almıyor onu. Yani FIFA'yı yüklenmiyor tablete, neyse. Evet arkadaşlar. Video burada.
Ama yine de bize
Yeni bölümler.
getireceğiz. Yani çalışacağız.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kırkız zombi.